Bu da Yemekteyiz. Evet, Yemekteyiz yarışması. Şimdi bu Yemekteyiz yarışması da geçen gün benim dikkatimi çekti. Çünkü buradaki hanımlardan biri göstermek gibi olmasın sofraya önce çorba daha sonra da göğüs bıraktı. Dolayısıyla dedim ki bu programları seyrettiren nedir? Bu programlarda dikkat ederseniz e, bir dekolte dikkatinizi çekiyor mu? Önce e, şeyle sofrayla uyumlu olması için Asumancığım, e, evet, e, evet, e, sofrayla uyumlu olması için kaselere, kaselerle beraber göğüs dekoltesi oluyor.
Evet, evet.
Bir de çok neşeli arkadaşlar oluyor. Yani beni ayıplamayın, bu neşeli arkadaşlar olmazsa bu programlar yapılamıyor. Onun için bu programlara ben seks programları diyorum. Bunlar yemekte programları değil. Mutlaka bir erotik film başlangıcına benziyor. Çünkü birbirini tanımayan insanlar bir araya geliyorlar. Merhaba, ben Necla. Aa. Ondan sonra o da diyor ben Namık diyor. Aa. Ondan sonra ben benimle şunlar var, şunu yapamıyorum. Yani, yani şimdi bu bir yemek programı olamaz. Bugüne kadar yemek programı mı görmedik? Yani böyle bir takım adamlar ve kadınlar var. Fakat bunlara yani e, insan demek istiyoruz. İnsanlar demek istiyoruz bunlara. Çok dikkatli konuşuyorum. Dava açılırsa kendimi savunacağım gibi konuşmak istiyorum. Böyle şöyle bir şeyler geliyor. Çorba hazır geliyor. Çorba hazır geliyor. Çorba bırakılıyor. Çorba bırakılınca ben orada erkek olsam, birisi bana böyle çorba bıraksa ben derim ki derim ben, derim ben. Ben böyle diyeceğime oradaki adamlar ya ya diye bir şeyler yapıyorlar ve bütün arka dedikodu, en en pespaye mahalle dedikoduları çorbanın biberi yoktu diye bir şeyler geliyor. Yani yani ben insan demek istiyorum, ee, yapılan yemeklere yemek demek istiyorum. Ee, bu programlar bizim sofra ahlakımız ya da sofra kültürümüzle ilgili en ufak bir malumat vermiyorlar. İnsanı yemekten ederler. Hakikaten. Bu kadar berbattırlar. Bizim çok derin bir yemek kültürümüz vardır. Türkiye, bu, bu topraklar kültürlerin, bütün kültürlerin toplanma yeridir. İnsanlar toplandıkları zaman yer içerler. Karşılıklı konuşmazlar. Merhaba, benim adım Necla, ben de Namık. Merhaba, göğüslerini elleyebilir miyim diye bir ilişki yoktur. Bizim ilişkimiz kültürledir. Yemek içmek. Sen onu nasıl kavuruyorsun, bunu nasıl çırpıyorsun, bu, bu bardağa ne koyuyorsundur? İlişki budur. Sosyalleşmek budur, yemek içmek budur. Böyle olmuyor. Bunlarla ilgili e, görüşlerimizi destekleyen <laughs> bazı görüntüleri bir araya topladık.
Görelim.
Soğan göremiyorum Alex.
Soğan yokmuş. İyi ki yok.
Alex için bugün hiçbir şey.